وَلَا تَخْضَعْنَ بِالْقَوْلِ. Allah Teala diyor peygamber hanımlarına, konuşurken sesinizi yumuşatarak konuşmayın. Olur ya erkeklerle konuşmanız gerekirse veya ey erkekler hanımlarla konuşmanız gerekirse sesinizi yumuşatarak konuşmayın. Ölçünüzü, sınırınızı koruyarak konuşun. Muhafaza ederek konuşun. Çünkü kulak gözden daha hızlı aşık olur demişler. Sesten etkilenir, kalp bundan hızlı etkilenir. Allah muhafaza iş başka yerlere varabilir. O yüzden efendim ayet-i kerimede Peygamber Aleyhisselam'ın hanımları ile ilgili şu ayet-i kerime indi. Tabi Peygamberin hanımları ile ilgili derken aklımıza şu gelmiyor değil mi? Bizim hanımlarımızı ilgilendirmiyor bu. Böyle bir şey gelmiyor değil mi? Çünkü Allah Resulü'nün hanımları bizim annelerimiz. Onlara böyle şey emrediliyorsa insan annesiyle evlenemez. Peygamber hanımlarıyla evlenilemez. Peygamber öldükten sonra haramdır. Bu onlara bu halde, bu şartta emrediliyorsa bizim eşlerimize, çocuklarımıza elbette ki emredilir. Ne diyor Allah? وَاِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا. Onlardan bir şey istediğiniz zaman فَاسْأَلُوهُنَّ مِنْ وَرَاءِ hicab. Perde ardından isteyin. Yüz yüze bakarak, muhabbet ederek değil. Namahrem kadınlarla, erkeklerle iç içe oturup beraberce oturmak, yemek yemek, gülüşmek, kahkaha atmak bunlar caiz değil. Hep okuduğum ayet-i kerimelerden çıkarak alimlerin sözünü söylüyorum ha. Kendimden bir şey zerre kadar katmıyorum. Alimler ne diyorsa onları sizinle paylaşıyorum.